Bugün İstanbul Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. Benim her gidişimde eli kolu dolu dolu geldiğim, her aradığım şeyi bulduğum bir pazar. Her zevke ve her bütçeye hitap eden modellerde güzel ve şık elbiseler bulabilirsiniz. Veya çocuklarınız için çok rahat ve çok cici takımlar, kıyafetler bulabilirsiniz. Genel olarak fiyat söylemiyorum. Çünkü fiyat etiketiyle beraber çektim. Silikon ev gereçlerinin her çeşidini bulabilirsiniz. Ben bu yağ sıçratmaz aparatına bayıldım. İşte benim pazarda en çok ilgimi çeken tezgah buydu. Bir türlü tezgahtan kopamadım desem yeridir. Bu tezgahtaki ürünler birbirinden güzeldi. Kınalarda giyilebilecek çok güzel elbise modelleri bulunmaktaydı. Sizce de bu beyaz keten işlenmiş takım çok da güzel değil mi? Asıl sizlere fikir olsun diye çokça ayakkabı, terlik ve sandalet modelleri çektim. Pazarda çokça fazla model mevcuttu. Her çeşidini sizlere göstermeye çalıştım. Ben de bu senenin moda ayakkabılarına bayıldım. O kadar fazla model ve e, çeşit vardı ki ben karar vermekte çok çok zorlandım. Çok fazla ürün çeşitliliği var. Ünlü markaları da bulursanız şaşırmayın. En güzel ürünleri bulabilmenizin tek şartı bu pazara erken gelebilmek. Bu tarz bilgilendirici pazar indirim videolarının gelmesini istiyorsanız bana yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.